Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Furkan'ı öldüreceğiz. Arkadaşlar, Furkan burada. Şimdi o şeylerden çok korkuyor. Şu jeneratör.
Akü, Akü, akü,
Bu bir ruh emici.
Küçük ruh emici.
Küçük ruh emici. Onu onlara yaklaştıracaklar. Furkan'ı getiriyoruz oraya.
Furkan, şimdi sen dur. Sana göre. Hadi Furkan.
Bu da
Furkan, seni ateşe atalım mı? Şaka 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 şaka. Furkan, seni ateşe atalım mı?
Evet.
Haydi bismillah. 1, 2, 3, ateş! Ateşe attık Furkan'ı.
Açma.
Abone olmayı, like
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like deyince böyle yap, like deyince böyle.
Like ve abone olmayı unutmayın. Ne olur.
Bye bye.
Herkese çok seviyorum. Bye bye.